Ay sen miydin Derya?
Neler olmuş ya Neriman abla? Sibel nerede?
Sorma, sorma Derya. Ay az önce Selim geldi. Bir yaşım ikisi birlikte çıktılar gittiler. Arıyorum açmıyor da. Çok korkuyorum Derya, kötü bir şey olacak. Ne olur bul şu kızı ha.
Korkma ya, bir şey olmaz Allah korusun.
Ama yetti artık Derya ya. Vallahi burama kadar geldi. Yemin ediyorum toplayacağım eteğime taşları. Önce şu karşı evden başlayacağım. Sonra o kuyumcu mudur, galeri midir, her ne yoksa hepsinin camını çerçevesini indireceğim aşağıya. Yemin ediyorum.
Tamam, hadi.
Bu ne?
Tamam, sakin ol. Hadi Neriman abla.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Alo.
Selim, Sibel sizdeymiş. Ne oldu, bir şey oldu mu?
Vallahi Yiğit'le ikisini baş başa bıraktım çıktım ben. Artık oradan hangisi sağ çıkar ben bilmem.
Mal mısın oğlum sen ya? Yalnız bırakılır mı? Kapa, kapat, kapat telefonu.
Ne olmuş ha?
Efendim.
Yiğit, Sibel yanındaymış. Asayiş Berkemal mi? Annesi delirdi delirecek kadıncağız yanımda.
Bak Derya, Sibel Mibel yok tamam mı? Çıktı. Artık bana sormayın Sibel nerede diye. Ben bu kızın çobanı falan değilim, anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya insana? Aa, adam gibi anlatsana şunu. Kavga mı ettiniz?
Bak Derya, istersen konuyu kapa, bir daha da açma tamam mı? İstersen telefonunu da kapa, yoksa kalbini kıracağım şimdi.
Kır ya! Kır! Kırılmadık yerim kaldı sanki. Suratıma kapattı bir de. Çok fena birbirlerine girmişler bunlar Neriman abla.
Ya.
Sibel de çekip gitmiş.
Ay ben çıkıp kızımı arayacağım Derya. Perişandır o şimdi.
Neriman ablacığım Allah aşkına otur. Allah aşkına. Ne olur bak yani döner dolaşır yine gelir zaten biliyorsun. Bir de gece gece seni mi arayalım sokaklarda?
Bu adam nasıl bu hale geldi?
Bir ihaleye Hakkı girmeyeceksin dediği halde girdiği için. Hakkı taktı ona. Her şeyini kaybetti. İşini, servetini, evini. İçmeye başladı. Karısı çekti gitti. Oğlu daha yeni yetmeyken bütün hayatın yükünü omuzladı. Sonunda da sağlığını yitirdi. Doktorlar üç ay veriyorlar. Abim. Ben onu temsil ediyorum Emir. Yemin ettim. Onu bu hale getirenleri içeri tıkmadan çekip gitmeyeceğim bu dünyadan.
Abiniz mi? Çok üzüldüm hocam. Gerçekten.
Hakkı abimin hayatını mahvetti. Sen yol yakınken abini kurtarabilirsin Emir. İşte bunun için bir fırsattır sana teklifim.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, sen kimsin? Kimsin de benim işimi baltalıyorsun be haydut?
Ay, kızım ne olur tamam yapma bak gece gece. Rezil oluyoruz mahalleye. Polisler gelecek.
Rezil ol. Ben gösteririm sana rezil ol. Onları rezil ederim ben esas. Gözünü seveyim.
Ya ne ya ne? Olursa ya. Ya bırak ya kardeşlerim kimse gücü yetiyorsa ya. Hayatımı mahvettiler ya.
Mafya bozuntusu. Anne biliyor musun? Bize İzmir'de evler tutmuş, maaşlarda bağlamış. Küstah köpek.
Ah, ev mi tutmuş?
Senin gücün bana yeter mi be?
Kızım aslında bir düşününce yani madem işlerini baltalıyor tazmin edecek tabii canım. Fena mı olurdu be? Giderdik İzmir'e ferah ferah. Ne yapacağız böyle bunların burnunun dibinde? Ya, yani kaç para maaş düşünmüş ki acaba?
Anne, anne sus. Anne Allah'ını seviyorsan sus yoksa yakacağım ben bu evi.
Ay eyvallah olsun kız delirdi.
Hadi bakayım. Hadi babaannesinin güllü lokumu. Hadi uyu kızım. Hadi Elif'im. Hadi uyu bakayım.
Anne.
Hah.
Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Uyutmaya çalışıyorum işte. Ne? Sen bana güvenmiyor musun?
Ya yok canım.
Çocuk bu. Düşe kalka büyüyecek işte. Değil mi? <laughs> Şaka şaka. Hadi bakayım hadi.
Kübra nerede?
Yukarıda uyuyor aman. Çok yorgun.
Ha ne yorgunu, sürekli uyuyor bu kız. Ne oluyor ya?
Ne bileyim ben, hayat yorgunu işte. Ne bileyim oğlum, kolay mı? Bak uyumuyor.
Allah Allah. Dur ben onu annesinin yanına götüreyim. Dur.
Aman başını tut çocuğum, başını tut. Aferin. Al. Hadi bakayım. Aferin benim oğluma. Aman da aman. Ay babaannesinin lokumu. Ay benim uykum geldi, bunun gelmedi.
Kübra. Neyin var Kübra?
Hiç.
Nasıl hiç ya?
Sürekli yorgunsun, halsizsin. Gözlerin boş bakıyor. Neyin var söyle.
Bilmem. Öyle miyim farkında değilim.
Kübra bir doktora gitmek ister misin? Psikiyatra falan.
Ne yapacak? İlaç mı yazacak bana?
Ne gerekiyorsa onu yapacak. Ya da yani konuşalım Kübra, anlat bana ne hissediyorsun? Yani konuşmak iyi gelir.
Konuşmak neyi çözer ki Emir?
Her şeyi çözer.
Giden gitmiş Emir. Ben bundan sonra ne konuşsam ardından dua etmek olur.
Kübra, Elif'i bile görmüyorsun. Elif'e annem bakıyordu aşağıda. Annem ne kadar tehlikeli biliyorsun değil mi?
Yok, burada uyuyordu Elif. Almış mı annen ben? Ben görmemiştim.
Bak haklısın, tamam mı? Yiğit'in yaptıkları, babanın ölümü, çocuk, doğum, her şey... Her şey üst üste geldi. Haklısın, sen de yoruldun. A- ama...
Ne çok şey oldu değil mi?
Evet. Yarın çağıralım Derya'yı. Gelsin o baksın bir geceliğine. Biz seninle çıkalım, biraz keyif yapalım, gezelim. Yemek yiyelim, eğlenelim. Biraz kafa dağıtalım. Ne dersin?
Olur. Sen bilirsin.
Hadi sen şimdi istersen biraz dinlen. Aynen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.